Erkan hiç Cemil abinin gibi olmadı. Nasıl olacak?
Abi olmadı da yani normal.
Ama yani bunu kaşarlı yapmamız lazım.
Tamam şimdi yapacağız.
Fışlayacağız bunu.
Cıslı yapacağız.
Ha?
Ben farklı cıslı yapacağım.
Ama sanki yere değdirmiyorsun değil mi sen onu?
Hayır abi şey var.
Evet, şu anda mangalımızı yaktık. Kaşarlarımızı koyuyoruz. Kaşarları ısıtmıyor muyuz?
Isıtacağız abi.
Ha, ekmekle beraber diyorsun.
Evet.
Değişik bir taktik yapıyorsun sen.
Bu değişik. Bu biraz İstanbul işi bu.
Bunun adı mış.
Bu Muş.
Ha? Hucuk ekmek.
Kucuk ekmek bu.
<laughs> Mucuk ekmek. Ecuk ekmek. Senin E olduğu için ecuk ekmek olması lazım.
Ecuk, ecuk, ecuk.
Erkan değişik bir taktik buldu bu fışa. Kadir.
Nasıl?
Yani ekmeğin arasına kaşarı koydu, ısıtacak.
Aha.
Değişik bir şey olabilir.
Doğrusu değil midir?
Abi sen efsanesin.
Vallahi olabilir, bakayım. Cemil abi sana rakip çıkıyor.
Abi şimdi bir de arada bir kızarttığımız ekmekler de var.
Cemil abi sana rakip çıkıyor. Şöyle bir yakından görebilir miyiz? Şunu bir yaklaş bakayım. Atıyorsun.
Alamıyorum da. Şimdi bunları normalde biraz geç kaldık ama
Evet. Ne yapıyoruz? Sucuğu koyuyoruz.
sucuğu koyuyoruz. Ekmeği önce kızarttım ben.
Heh.
Ondan sonra sucukları kızarttık. Şimdi ekmekle beraber ısıtırken içerisinde eriyecek.
Eriyecek diyorsun.
Evet.
Vay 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 vay. Ulan sana helal olsun. <laughs> Evet. Teyzemin evladı yeni bir sistem kurdu Kadir.
Abi hiç sorma ya. Sistem değil bu, bildiğin şu anda bizi seviyeye atlatıyor.
Evet. Evet. Ecuk ekmek. <laughs> Ecuk ekmek bunun ismi.
<laughs>
Koydum ismini.
Artık bir sonraki seviye.
Ben yapsam hucuk ekmek olacaktı. Cemil abi cücük ekmek. <laughs> Evet.
Ben abi biraz geç kaldım.
Abi bir biz kaldık herhalde burada.
Değil tarafı ya. Aynen, kimse yok.
<laughs> Vallahi bir biz kaldık.
Şurada bir kişi var, şey yok mu?
Bütün gececiler gitti. Bugün Karasu'daydık. Gündüz balık alamadık. Akşam suyuna geldik. Sabah süper balık yapmış ama akşam yapmadı. Karasu böyle. Yani biraz şey, kısmet mi diyorum, şans mı diyorum. Artık ben hiç şey yapmıyorum böyle. Alıştım. Kendimi hazırlıyorum. Evet. Herkese rast gelsin diyelim.